Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adar. İlk oyun videom. Bir Fenerbahçe kariyer yapıyoruz. Başakşehir'le oynayacağım. Beşiktaş Galatasaray derbisi varmış. Oynayalım Başakşehir Fenerbahçe. Maç başlayacak birazdan. Bu maça Başakşehir başlıyor. Jovic, Jovic. Fenerbahçe'de baskı. 2019 arkadaşlar, bir de kanala abone olun. Olursunuz. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bu iyi, tamam. Takımı çok iyi. Hayır, uzaklaşın. Alın Ozan, ne yapıyorsunuz ya? Allah'tan edilmiş offside'daydı. Bu çok büyük hata. Yani çok büyük. Başlıyor şimdi, maç başladı. Vedat Muriç gidiyor. Vedat Muriç. Vedat kaleci Volkan Babacan. Korner. Orta geldi. Kötü yerim. Ne vuruyoruz? Kötü dediğim adamın ortası asist oldu lan. Deniz Türüç'ün harikulade golü. Çok akıllı bir yere attım. Kafama göre bastım da hiç bakmayın arkadaşlar. Dakikalar 15, Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Şimdi Deniz Türüç yeni bir kontra atak. Deniz Türüç gidiyor. Deniz mükemmel bir çalım attı. Deniz. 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 Kaleci dönen top atarsın artık. Moses mükemmel gol. Evet arkadaşlar, Victor Moses'in golüyle Fenerbahçe'miz 2-0 öne geçiyor. Trabzonspor Galatasaray kariyerleri de gelecek arkadaşlar. Onları da izleyin. Aynen. Şimdi Başakşehir tekrar başlayacak. Costa. Uçar. Uçar. Hasan Ali baskı yapıyor. Uçar, ne yapıyorsun oğlum? Nikovic. Edin Visca uzun top. Hayır hayır Visca. Ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Allah aşkına hem çıkarsam sen haklı değil mi? Ben biraz daha oynatayım seni. Şimdi maç başlayacak. Vedat Muriç'in vuruşuyla. Gustavo, Luis Gustavo. Gustavo verdi pasını Victor Moses. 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 Mükemmel. Hop. Gole gel lan. İyi Moses, ne yapıyorsun kral? Mükemmel gol attı. Gol yedikten sonra çok üzgündük. Kickoff çok geldi arkadaşlar. Şimdi Costa. Ya ne yapıyorsun? Ne faulü hoca? Şike var ya, şike.
O nasıl faul? Topa girdim ben. Dem baba. Dem baba ne yapıyorsun? Hayır hayır. Ya bu faul var arkadaşlar, yorumlara yazın. 42. dakika neredeyse. Bunu yersem hadi ya. Çok iyi. Çok özür diliyorum. Orta. Hasan Ali nasıl uzaklaştırma kral. Trevor uzaklaştırma ve ilk yarı 3-1 üstünlüğümüz sona eriyor. İkinci yarı başlayacak. Oranları öyle %53'e 47 öndeler. Top oynamalarda. Şimdi Hasan Ali Zanka yani Zanka. Hayır, biraz hızlı değil. Moses hayır ya, biraz fazla bastım. Şimdi Victor Moses. Victor Moses gidiyor. Moses. Moses çekti. Moses. Kaleci Volkan Babacan. Babacan ne yapıyorsun? Ya artık kaç kurtarış var? Harun Tekin bir bok gibi ya. Hasan Ali. Hasan Ali mükemmel gol kral. Hem asist hem savunmada önemli müdahaleler hem de gol. Makine adam, seni çıkarmak istediğim için özür dilerim. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ben özür dilerim. Yanlışlıkla bastım. Şimdi çıkar eşiğe. Costa. Hayır. Bir hata gelir, hata gelir, hata gelir. Hayır diyemeyeceğim hocam. Oğlum Vedat Muriç sen git forvet biliyorum. Kaleci ne yapıyorsun ama ya? Harun nasıl bir hata? Gol yeseydi kafanı gözünü kırarım çıkartırdım Altay. Altay ne koyuyorum ben? Tam bir Harun test edelim. Vedat. Vedat gidiyor. Hocam bak ona faul diyorsun, buna faul diyorsun, buna demiyorsun. Şimdi orta geldi Vedat. Vedat. Vedat gitti. Vedat. Yemiyor. Vallahi billahi biz kaleciye transfer edelim arkadaşlar, yorumlara yazın. Baklı kaleci. İşte orta geldi. Savunma gol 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 gol. Hayır hayır, neler oluyor hayatta? Kuruz hadi al oğlum, sen de bir işe yaramıyorsun. Orta tu. Buna yürek mi yedi, bana mı öyle geliyor? Az kala yiyorduk. Yeseydim üzülmezdim çünkü bizim hatamız. Artık maçta son anlar. Dakikada çok kötü bir vuruş. Allah bilir nereye vurdu. Harun uzun oynadı. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe 4-1'lik üstünlükle kazanıyordu. Bravo Fenerbahçe.
%46, 54 yükseltmişler. Arkadaşlar reklam geldi, özür dilerim. Derbi maçına bakalım. Beşiktaş Galatasaray'ı 1-0 yenmiş. Liderliğimizi devam ettiriyoruz. Beşiktaş 3. sırada hemen arkamızda. Galatasaray'ın hemen arkasında. Bir maç daha yapalım. Sizin aklınıza Denizlispor. Denizlispor'la oynayacağız. Fenerbahçe Denizlispor maçı. Kim yenecek? Fenerbahçe'nin karlı bir hava var. Ülker Stadyumunda. Şimdi Gustavo kaldırdı. Hayır. Hadi oğlum Deniz, Ozan Tufan. Ozan gidiyor. Ozan. Vursana oğlum. Vurmuyor lan oğlum, sert bastım. Şimdi Max Kruse. Ne yapıyorsun? Max Kruse önceki maç bir şey yapamıyorsun oğlum. Adam 90 nasıl lan? Maçın yıldızı belli belli. Dakikalar 10. Yer yerde yoksa. Abi salladım bilmiyorum. Başka bir şey bulmadım. Ve sekti Harun'a geldi. Ben 6'ya koyacaktım. Unutuyorum ya. Basıyoruz basıyoruz. Hayır hayır. Hayır, basıyoruz basıyoruz basıyoruz. Basıyoruz. Hayır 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 hayır. Çok iyi çok iyi. İsla isla. Oy. Böyle vuruyoruz. Ve Vedat gidiyor ve tam atomda şekliyiz. Yani ben atamasaydı çıkardı. Vedat Muriç'in golüyle Fenerbahçe'miz 2-0 önce kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım, özür dilerim. Mustafa Yumlu. Mustafa Yumlu gidiyor. Mustafa Yumlu. Tutun lan. Tamam gol yedik. Gerçek bir şey demeyeceğim. Lan ne yaptın oğlum? Kaleci oyuncu Harun Tekin baga girdi. Şimdi oradan bir kontrol gelmedi be. Selam Akyüz. Ve ilk yarı Fenerbahçe 2-0'lık üstünlüğüyle sona eriyor. %3-47 onların daha fazla üstünlüğü var.
Mbamba, Mbamba, Barrow. Barrow verdi pasını Rodriguez, savunma. Savunma. Evet. Şimdi gidiyoruz. Spanaro. Arkadaşlar. Gol yemek isteriz. Tutun tut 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 Hasan Ali. Adamsın lan. Adamı bak. Hadi hadi hızlı hücum olmadı mı be? Tamam olsun, canısı olsun. Arkadaşlar direkten döndü. Kesmek zorunda kaldım, özür dilerim. Orta gelecek. Orta gel. Hayır, yemeyeyim yemeyeyim yemeyeyim. Başakşehir'i 4-1 yeniyorum. Denizlispor'u 2-0 ya. Hayır hayır, Moses. Moses'e bak ya. Savunmaya dönmüş. İlk defa dinliyorsun oğlum, çay kahve ister misin? Spanaro. Sako, Edin Sako, Sako, Sako ne yapıyorsun? Hayır hayır, yemeyeceğim yemeyeceğim. Harım. Çıkarırım. Adam akıllı oynayacaksın. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Çok saçma gol yedi. Farkı 1'e indirdi Denizlispor. Şimdi Hasan Ali. Zanka. Hasan Ali Zanka karıştırıyorum lan. Hayır hayır oy. Ya gittin be kral. Vedat gelişine çakarsın değil misin? Vedat be. Yapardın be kral. Kaleci Acar dikti, şişirdi. Ve Barov. Barov geçti. Barov verdi pasını. Orada niye bulmuş Sako? Ne? Yemeyeceğim. İki gir yapıyorlar lan. Hadi. Hadi bitsin maç. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe Denizlispor'u 2-1 mağlup ediyor. Hanesini 3 puanı yazdırıyor. 159-41 adamlar attırmış. Şimdi Beşiktaş 4-2 yenmiş. Galatasaray 1-0 yenilmiş. Çok iyi arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. İki maç yaptık yeter. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.